Kaç saat pişecek? He?
Ya. Gerçekten bıçakla mı kesiyorsun?
Oo, içi de akışkan olmuş. Ana.
Mükemmel. Gerçekten.
Salak. Sese bak. Erkeksi çığlık.
Bak.
Üfle ye hadi.
Nasıl? İçi gözüküyor mu?
Gözüküyor, efsane.
Kalsın, ikisi de burada. Tuvaleti falan gelir.
Tamam tamam. Sesim geliyor mu ya? Alo. Ama internet kaçıncı böyle oldu bro ya? Yayın G G değil mi? Yayın G G yazanlara V I P veriyorum. Haruncum ben gülmem. Şimdi şöyle bir şey ya, güldüğünü saklamak için inte bok atma. Şimdi öyle bir şey yok Sinemciğim.
Şarkı söylemeye geldim.
C- Cimer'e, Cimer'e şey yapar mısın hocam şunu?
Alper şarkı söylemeye geldim.
Ne, ne şarkı mı?
Evet.
Kız geldi. Selamun aleyküm. Reis bir daha şarkı söyler misin? Benim için.
Tamam, bekle.
Ben söylesem.
Olur.
Yok yok.
Düet yapın.
Yok.
Ama sesin de gelsin. Lan bozuldu. Lan. Ya kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Şimdi bir... Ben somut delil varsa e, el gir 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 gir.
Git.
Oh!
Dur dur.
Ya nasıl ya? yirmi altı vurdum.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Yani ne oluyor lan? Allah'ım hack yiyordum canlı yayında. Gördünüz mü olanı? Olanı gördünüz mü canlı? on saati geçmişse vereceğim V I P. Vermezse gayim. E, Elraenn misin? Sen doğa adamı mısın ya?
Ya bu ne abi, sürekli mail geliyor bana. Karizma abim ya. Bak bak bak, gördün mü? Şey de neydi bu marka? Burada yamuk çıkmış da bu marka neydi? Abi bana şişkosun diyorsun da şimdi yakışıyor.
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight.